Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Ben de Defne, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyiz.
Derece Pusulam'ı izliyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki pandemi bitti ve artık e, pandemi olmayan, o, e, direkt okula gittiğimiz veya dershaneye gittiğimiz bir süreç yaşıyoruz. Geçen seneden olan çalışma düzenimiz şu an bambaşka bir hale geldi.
Şu anda yüz yüze okulunuz var, belki dershaneniz var. Sabah kim bilir kaçta uyanıyorsunuz, kaç saat yol çekiyorsunuz, okul kaçta bitiyor, kaçta eve gel- gelmiş oluyorsunuz. Okulda çalışmak biraz daha sıkıntı, zaten boş dersiniz oluyor olmuyor, o ayrı dert. Eve gelince de yorulmuş oluyorsunuz ve nasıl bir düzen oturtup da nasıl yeterince çalışabilirim sorusuyla çok karşılaşıyoruz aslında biz de bu dönemde.
Ve biz de buna cevap bulmak için size bu videoyu çektik. O halde videoya geçelim.
Şimdi önemli bir sınava çalışıyoruz. Gideceğiniz üniversiteyi, mesleğinizi belirleyecek bir sınav. Bu yüzden de hani az çalıştığınızı hissediyor olabilirsiniz.
Çoğu öğrenci bence az çalışıyor şu an. Çünkü bir adaptasyon problemi var mevcut.
Evet, şu an. Peki biz buna nasıl bir çözüm getirebiliriz? Biz etütler olarak, etütler halinde çalışmaya karar verdik. Bir veya bir buçuk saatlik etütlerle aslında akşamlarınızı buna göre ayarlamanızı isteyeceğiz sizden. Bu nasıl işleyecek? İşte hafta içi okula gidiyorsunuz, yoruluyorsunuz. Bir buçuk saat etüte zaten kafanız yetmez. Kimsenin kafası yetmez. Ben de eve gidince çalışamazdım yani. Bir saatlik etütler, arada işte yirmi dakika veya iki etütten sonra ya bu şekilde molalarla e, hafta içi dört saat, hafta sonunda toplamda yedi saate ulaşacak şekilde bir program hazırlamaya çalıştık. Önce etütlerimizin düzeninden bahsedip sonra da bu etütlerde ne yapılması gerektiğinden bahsedeceğiz.
Şimdi ilk olarak normalde biz böyle bir programı çok da size tavsiye etmezdik. Ama şu an bir adaptasyon sürecinden geçiyoruz. Yani sizin şu an sabit bir düzeniniz olmalı. Daha sonra bu düzen sizin kendi e, kişiliğinize, kendi formunuza göre zaten hal alacaktır. Ama şu an iyi bir programa ihtiyacımızın olduğunu düşünüyoruz. O halde programa geçelim. Şimdi ilk olarak hafta içi e, <clears throat> şimdi ilk olarak bir dershaneye giden veya okul kursuna giden öğrenci tayfamız var. Bir de dershane veya okul kursuna gitmeyen, tamamen kendi emekleri çalışan bir grubumuz var. Şimdi dershaneye giden öğrenciler için dershane haftanın üç günü veya iki günü oluyor. Hafta sonunda bir gün veya iki gün şeklinde oluyor. Bizim anlattığımız programda hafta içi olacak programı hafta için uyarlarsınız boş günlerinize. Hafta sonu olan da e, denemenizin olmadığı günü, denemenizin olmadığı programı.
Denemenizin olduğu güne de deneme, biz de hafta sonu zaten fix deneme koyuyoruz. O deneme koyduğumuz günün programı olacak şekilde ayarlarsınız.
Aynen. Şimdi o halde ayrıntılı programa geçelim. Bu programı aşağıdan P D F olarak da indirip kullanabilirsiniz. Yardımcı olacağını düşünüyoruz.
Biz ortalama olarak saat dört, dört buçuk gibi eve gelindiğini varsayaraktan bir program hazırladık. dört buçuk gibi geldiniz atıyorum. Bir saat bir dinlenme süreniz var. beş buçuk gibi derse oturmuş olmanız gerekiyor. İlk etütünüz bir saatlik. Yani saat altı buçuğa kadar bir etüt yapacaksınız. Bu etütte neler yapabileceğinizi daha sonra anlatacağız.
Ardından yirmi dakika mola, bir saat ders, ardından kırk dakika mola, bir saat ders, yirmi dakika mola, bir saat ders.
Böylece saat yirmi iki ellide aslında toplamda dört saatlik bir çalışmayı bitirmiş ve aralarda da dinlenmiş oluyorsunuz yeterince. yirmi dakika ve kırk dakika molalar gayet hani soluklanmak için yeterli diye düşünüyoruz.
Aynen, bir de şöyle düşünüyoruz. Mesela ailenizin çay saati vardır. kırk dakikayı orayı denk getirirsiniz. Hem onlarla da beraber vakit geçirirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Ailenin yemek saatleri oluyor. O yemek saatlerinizde kendi çalışma programınızı, e, uydurmanız gerekiyor. Eğer siz ders sırasında yemeğe çağrılırsanız dersiniz ortadan bölünüyor ve uzun bir vaktinizi alıyor. Bunu engelleyecek önlemler alırsanız güzel olur.
Çünkü burada bir saatlik etüt aslında o bir saatin bütünlüğünü koruması çok değerli. Çünkü biz etüt etüt ne yapabileceğinizi anlatacağız size ve bir etüt onun için gerekli.
Bir de şu avantajı düşünün. Normalde öğrenciler on iki buçuk, e, birde uyuyor ortalama. Yani on bir buçuk, on iki, bir arasında bir uyuma saatimiz var. Sizin burada programınız yirmi iki ellide bitmiş olacak. Yani kendinize gerçekten bir vakit kalacak. Bunun avantajı da çok büyük.
Hafta içi bu şekilde işte dershanesi olan arkadaşlarımız olmadığı günlere, olmayan arkadaşlarımız da her gün bu şekilde adapte edebilir. Peki bu hafta içi etütlerde ne yapılmalı?
İlk olarak okulda sizin boş zamanınız olabilir. Yani mesela felsefe dersiniz vardır, beden dersiniz vardır, müzik dersiniz vardır. Bu derslerde günlük yapmanız gereken rutinlerden bazılarını yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Paragrafınızı, probleminizi bu boşluklarda çözerseniz, e, akşam eve geldiğinizde sizi yoracak, sıkacak, e, ana başlıktaki, e, maddeleriniz olmamış olur.
Eğer ki okulda böyle bir vakit yaratamıyorsanız, hocalarınız salmıyorsa ilk etütünüzü paragraf probleme kesinlikle ayırmanız gerektiğini düşünüyoruz.
Ardından A Y T matematiği her gün kesinlikle çözmemiz gerekiyor. iki bin yirmi bir Y K S'den ne öğrendik? A Y T matematik bizim, e, ana dersimiz haline gelmesi gerekiyor. Bundan önce A Y T matematik basitken artık gerçekten zorlayıcı bir A Y T matematiğimiz var ve her gün ciddi bir vakit ayırmamız gerekiyor.
Bunun yanında eğer okulda paragraf problem çözebildiyseniz veya o gün yapılacağınız şeylerin bir kısmını hallettiyseniz ilk iki etütten birini olmasını öneriyoruz. Kafanızın yeterince çalışması ve algılayabilmeniz açısından bir T Y T matematik denemesi koyabilirsiniz.
Ardından da geriye iki etüdümüz kaldı. Bu iki etüt, iki etütte A Y T fen derslerine çalışmanızı istiyoruz. Bu A Y T fen derslerinden bir etütte konu çalışması, ikinci etütte test çözümü istiyoruz. Ee, eğer konuyu önceden biliyorsanız test çözümünü daha uzatabilirsiniz. Ama burada amacımız minimum iki saatlik bir süreyi A Y T fen dersine ayırıyor olmanız.
Ya atıyorum eğer konuda gerideyseniz bir saatinizi konuya çalışıp bir saatini o konunun testlerini çözerek, eğer değilseniz bu sefer iki farklı A Y T dersinden atıyorum bir fizik bir kimya olacak şekilde iki etüt yapabilirsiniz, soru çözümü olacak şekilde. Ama özellikle biyoloji için eğer konuyu biliyorsanız bile bu bir saatin en azından ilk on on beş dakikasını konu tekrarını, işte hızlıca bir göz gezdirme notunuz varsa veya e, M E P kitabını açıp sayfaları çevirme şeklinde, kalan kırk beş elli dakikayı da o konunun sorularını çözmeye ayırmanız gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Bunlar daha ezber dersler olduğu için haftada bir iki kez konu okumak sizin ezberinizin gelişmesini sağlayacaktır.
Ve bu döneme özel bazı size dersler için taktikler vermek istedik. Şimdi özellikle <clears throat> şu an A Y T matematikte logaritma, sayı diziler gibi konular işleniyor. Yani daha limit türev integrali geçilmemiş ağırlık, yani size ağırlık oluşturacak dersler şu an. E,
İleride henüz gelmedik oraya.
evet, bu yüzden bizim önceden işlediğimiz ve ağır olan konulara yönelmemiz gerekiyor. Bunlardan örnek trigo. Siz e, şu aralıkta sayılar dizileri çalıştınız, logaritmayı yaptınız, trigonometri testi çözmeniz gerekiyor. Çünkü trigonometri çabuk unutuluyor ve bazı e, soruları gerçekten çok zorlayıcı olabilir. Bu yüzden bu konuya ağırlık vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde polinomlar konusuna da.
Ve fonksiyonlar.
Evet, fonksiyonlar. Bu üç konuyu sizin periyotlar halinde düzenli olarak tekrar etmeniz gerekiyor.
Şu anda zaten her gün A Y T matematik fix olacak dedik. Bu işte atıyorum iki üç gün hafta içi e, direkt kendi işlediğiniz konulara bakacaksınız. iki günü de en azından eski konuların tekrarına ayırabilirsiniz. Çünkü ileride böyle bir vak- vakit bulamayacaksınız. Limit türeve geçtiğinizde o bitmiş olacak yani.
Aynen. Fiziğe gelince <clears throat> şu aralarda basit harmonik hareket, çembersel hareket, açısal momentum işleniyor ve bu konular çok önemli. Sizin düzenli olarak mesela iki tane fizik etüdü yaptığınızda hafta içinde bunlardan bir tanesini kesinlikle bu derslere koymanız gerekiyor. Şu an dalga mekaniği işliyor olsanız bile bu dersleri sürekli bir tekrar halinde olmalı ki iyice otursun ve ileride sıkıntı çekmeyesiniz.
Özet olarak matematik ve fizik için henüz konular çok çok ağırlaşmadan eski konulara bakabildiğiniz kadar bakın, iyice oturtun.
Biyolojiye geldiğimizde biyolojideki konular genden protein, canlılarda enerji dönüşümü ve bitki konuları var. Bunlar ağır konular olabilir ama bir yıllık sürece dağıldığından dolayı çok yavaş işleniyor. Siz mesela fotosentez konusunu işlediniz. Belki okulda o bir ay içerisinde işlenecek. Siz bir buçuk haftalık bir süreçte bitirdiniz. Sizin sonra ne yapmanız gerekiyor? on birinci sınıfa dönüp sistemleri en baştan tekrar etmeniz gerekiyor ki sistemleri iyi oturtmuş olun. Tekrar hatırlayın.
Bunu da günlük programa baktığımızda son iki etütü fene ayırmıştık. Bunların atıyorum ilkinde bir saatlik konu çalışabilirsiniz. İki sistemin konusu bir saatte hani okunur, tekrar edilir. Zaten geçen sene yaptığınız şeyler olduğu için. Kalan bir saatlik etütte de bu iki sistemin sorularını çözerek o iki sistemi direkt halledebilirsiniz.
Peki hafta sonları ne yapmamız gerekiyor? Bir kere e, T Y T denemesi size kesinlikle çözdüreceğiz. Biliyoruz konularınızın bazıları bitmedi. Daha belki T Y T matematikte yarıdasınız. Ama bunun bir önemi yok. Sınav bizim sadece bilgimizi ölçmüyor, stresimizi de ölçüyor. Sizin bu sekiz aylık süreçte konu bilmemenize rağmen psikolojik olarak bir hazırlanmanız gerekiyor. T Y T sınavında yüz otuz beş dakika yüz yirmi soruyu hangi sırayla, Nereden başlayarak çözeceğim? Veya bir soru karşıma geldiğinde nasıl tepki vereceğim? Bunların hepsini şimdiden yaşamaya başlamanız gerekiyor. O yüzden konuyu bitirip bitirmemeniz bizi çok ilgilendirmiyor. Her hafta bir kere T Y T denemesi çözülmek zorunda.
Şimdi biz hafta sonu için her güne yedi saatlik etüt koyduk. Bunu şu şekilde yaptık. İki farklı program hazırladık. Biri T Y T denemesi çözdüğünüz gün için, biri de boş gününüz için. T Y T denemesi çözdüğünüz gün, biz atıyoruz cumartesi diyeceğiz buna. İçin başlayacak olursak saat onda T Y T denemesinin başına oturmanız gerekiyor. on iki buçuğa kadar bir süre, işte iki saat on beş dakika belki uzattınız. Çünkü en başlarda bir on beş dakika eklenebilir.
Aynen, o küçük on beş dakika hediye edilebilir.
Moral, moral olsun diye eklenebilir. iki buçuk saat on iki buçukta bitirdiniz. Sonrasında bir toparlanma süreci var.
Bir saat dinlenirsiniz.
Sonrasında da bir saat T Y T denemesinin kontrolü, yanlış yaptığınız sorulara tekrar bakma gibi, ya bu deneme çevresinde aslında üç buçuk saatlik bir çalışma geçiyor.
Şimdi burada önemli olan nokta şu. Sizin bu kontrol, analiz işlemini bir saat veya bir buçuk saat geçtikten hemen sonra yapmanız gerekiyor ki soruları sıcak sıcağına deneyin. Ya da boşlarınızı en baştan çözmeyi deneyin. Yani bizim orada sizden istediğimiz şey üç buçuk dört saatlik bir periyodu T Y T deneme olarak ayırın bir gününüzün bir kısmına. Böylece e, deneme analizi sonraki güne veya sonraki iki üç güne sarkmasın. Bu durumu yaşamak istemiyoruz.
on iki buçukta denemeniz bitti. bir buçuk saatlik molanın ardından ikide kontrole oturdunuz, üçte kontrolden kalktınız. Bu sabah fix olmalı. Kalan bir üç buçuk saatlik daha çalışmanız var. Bunu biraz sizin inisiyatifiniz, inisiyatifinize bırakıyoruz. Çünkü hafta sonu. E, havalar tam soğumadan, henüz herkes evine kapanıp çalışmaya tam başlamadan arkadaşlarınızla görüşmek isteyebilirsiniz, ailenizle bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Bunu eğer öğlen yapacaksanız akşama bu üç buçuk saatlik çalışmayı, eğer akşam yapacaksanız öğleden sonra bu üç buçuk saatlik çalışmayı kendinize göre adapte edebilirsiniz.
Burada önemli olan şey sizin bu süreyi bölmemeniz. Yani bu paket şeklinde bir kere başladıysanız sonuna kadar devam ettirmeniz gerekiyor. Bu aralıkta sabit bir çalışma programına ihtiyacımız var çünkü. Vakitleri açıklayacak olursak ilk başta bir saat on beş dakika ders çalışıyorsunuz. Ardından yirmi dakika mola, bir saat on beş dakika çalışma, ardından yirmi dakika mola, bir saat çalışıyorsunuz ve gününüz bitiyor.
Ve bitmiş oluyor.
Ve siz o gün yedi saat ders çalışmış oluyorsunuz. Yatağa gittiğinizde içinizde hiçbir vicdan azabı olmadan rahatça uyuyabilirsiniz.
Bu dört saat on dakikalık bir bloğa denk geliyor. Eğer siz buna üç buçukta başladıysanız zaten yedi, yedi kırk gibi bitmiş oluyor. Yani akşam size kalmış oluyor. Eğer öğlen mola verip işte atıyorum sekiz gibi başladıysanız bu sefer on iki on gibi bitmiş oluyor. Yani tamamen size göre, kendinize göre adapte edebilirsiniz.
Peki ben bu üç etütte ne çalışacağım? Şimdi bir tanesinde zaten o sabahki etütte T Y T denememizi yaptık. Ardından öğleden sonra bir kere geometri çalışması yapmanız gerekiyor. Hafta içi biz geometri çalışmadık, hafta sonuna aktardık. A Y T matematik her gün düzenli olarak çalıştığımız için A Y T matematikte olacak.
Ardından e, ya kimya ya da biyolojiden A Y T çalışabilirsiniz.
Pazar gününe gelecek olursak, yani deneme çözmediğiniz hafta sonu gününe gelecek olursak yine yedi saatlik bir çalışma var. Yine biz bunu etütler olarak böldük ve bu sefer iki blok olarak düşündük. Yani sabahtan başlıyorsanız öğleden önce, öğleden sonra olarak düşünebilirsiniz. Daha öğlene doğru başlıyorsanız arada bir öğlen molası, dinlenme molası verecek şekilde kendinize göre adapte edebilirsiniz.
Peki bunun süreçleri nasıl? Bir buçuk saat ders çalışıyorsunuz, yarım saat mola, bir buçuk saat ders çalışıyorsunuz. Sonra birinci bloğumuz bitmiş oluyor. Ardından ikinci bloğa geçecek olursak bir saat ders, yirmi dakika mola, bir saat ders, kırk dakika mola, bir saat ders, yirmi dakika mola, ardından bir saat ders. Yani mesela birinci blok üç buçuk saat tutarken ikinci blok beş saat yirmi dakika tutuyor. Bunun sonucunda yedi saat neredeyse bir çalışma ortaya sunmuş oluyorsunuz.
Peki bu bloklarda ne yapılması gerekiyor? Yine dediğimiz gibi hafta içi geometri bakmadığımız için bir buçuk saatlik bir bloğa geometri koymanızı öneriyoruz. Bir buçuk saatlik diğer şeyde A Y T matematik veya A Y T fizik bakabilirsiniz. Kalan bir saatlerin birine de bu A Y T fizik, A Y T matematikten birini tekrar, yani ikisini birden yapacak şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Diğer bir saatlik etüdümüzde ise T Y T matematik denemesi ya da problemler, paragraf çözüm ya da T Y T Türkçe denemesi çözebilirsiniz. Bu opsiyonel, size kalmış bir şey ama kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü dün T Y T denememizi çözdük. Bugün normal T Y T rutinlerimizden devam edeceğiz.
Bir saatlik iki etüdümüz daha kaldı. Bu iki saatlik çalışma süresinde T Y T Fen'e aktarmanızı istiyoruz sizden. T Y T Fen konularınız eksikse konu işleyip bir saat, bir saat test çözebilirsiniz. Eksik değilse konu biliyorsanız tekrar amaçlı test çözebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, size gerçekten yani şu Ekim-Kasım ayını atlatabileceğiniz bir program sunmaya çalıştık. Umarım sizin yararınız olmuştur. Umarım güzel şeyler başarırsınız bu programla.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarımızın ne olmasını istediğinize dair yorum atabilirsiniz. Görüşmek üzere.